Dün idari kontrol, teknik kontroller yapıldı. Bugün de ilk gün yarışlarımız başladı. İlk etaplar bitti. Gayet keyifli ve güzel geçiyor yarışlarımız. Bahsettiğiniz gibi sezon normal şartlarda 7 ayak üzerinden koşulacaktı. Antalya'daki kulübün tarih değişikliği sebebiyle bu sene de bildiğiniz üzere tarihler ve Formula 1'in de gelmesiyle takvim çok sıkışık olduğu için Türkiye Offroad, Petlas Türkiye Offroad Şampiyonası'nı 6 ayaktan tamamlıyoruz. Gayet keyifli geçiyor. Az önce sporcular ve takımlarla da görüştük. Her şey Güzel. Herkes memnun. Şampiyonanın ve off-road branşındaki yarışlarımızın düzgün bir şekilde tamamlanacağını düşünüyoruz. Bayan sporcularımız her branşta artmaya başladı. Off-road'da, karting'de, rally'de, drift'te. Bayan sporcularımızın katılması spora olan ilginin daha da yukarıya çekileceğini görüyoruz zaten bununla birlikte. O yüzden başarı olacak bütün kadın pilotlarımızı spora bekliyoruz.
Dün yapılan kayıtlarda 28 kaydımız var. Ama maalesef dün normal etabında yaşanan olumsuz durumlarda, antrenmanlarda bir aracımız takla attı, bir aracımız motor arızası verdi. Takla atan araç yarışa döndü. 27 araçta bugün start verdik. Sanırım şu anda ikinci etap koşuluyor içeride. Organizasyon yani her şey düzgün ilerliyor. Olumsuz hiçbir şey yaşamıyoruz şu an için. Yarın seyirci etapımız var. Sanırım 11 gibi başlıyor. 11 gibi başlayan etapımızda tamamen ikili kalkış modunda adrenalin yüksek olduğu bir etap bizi bekliyor. Seyircinin izleme alanı bölge etap olarak çok iyi. Seyircinin önünde gelişecek bir etap. Çok hızlı bir etap olması da görseli arttırıyor. Seyirci etapımızın uzunluğu 3 kilometre. Tek start 3 tur. Yani toplamda çıkan araç 9 kilometre geçiş yapacak. Yarın 3 etapımız var. 27 kilometre geçiş yapacaklar. Kapalı park görüp akşam kupa törenimiz var.
Bugün?
Bugünkü etapımız 11.2 yani o 11.200 metre. Bugün 4 defa startımız var. O da yaklaşık 44-45 kilometreye falan denk geliyor bugün koşacakları. Özel etaplar ve toplam etap sayısı kilometresi totalde 86 kilometre.